Merhaba, ben uzman doktor Özlem Tekin, dermatoloji uzmanıyım.
Merhabalar, ben de doçent doktor Fatih Tekin, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım.
Bugün dudak dolgusu mu, lip lift ameliyatı mı, arasında ne gibi farklar var, hangisini tercih etmeliyiz, bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağız. Genelde yaşla beraber üst dudak mesafesi gittikçe uzamaktadır ve dudak konturlarının silinmesiyle beraber üst dudak daha uzun görünmektedir. Yine doğuştan olarak üst dudak mesafesi uzun görünen, uzun olan hastalar veya burun cerrahisi sonrası aşırı burun kaldırılmasına bağlı üst dudak mesafesi uzun görünen hastalar bize bu işlemler için başvurmakta.
Öncelikle lip lift mi, dudak dolgusu mu, buna karar vermek için hastamızın muayenesini yapıyoruz. Burada önemli olan hastalarımızın yüz oranlarına dikkat etmek gerekiyor. Bazen hastalarımız üst dudak mesafesinin çok uzun olduğunu düşünerek bize başvuruyor. Yalnız tabii yaptığımız ölçümlerde aslında oranlarının normal olduğu görülmekte. Bu tarz hastalarda üst dudak mesafesi eğer normalse dudak dolgusu ile biraz dudağın yukarı doğru, buruna doğru kaldırılmasıyla aslında istenilen sonucu elde etmek mümkün olabilmektedir. Fakat bir grup hastamız ise bunun sadece dudak dolgusuyla düzeltilebileceğini düşünüyor. Bu tarz hastalarımızda ise burun ile dudak arasındaki mesafenin çok uzun olması durumunda lip lift ameliyatıyla hem buradaki mesafenin kısaltılması hem de dudağın birazcık yukarı doğru kaldırılması sağlanabilmekte ve istenilen sonucu almak daha kolay olmakta. Tabii ki bu grup hastalarımızda mesafe uzunluğu haricinde yine dudakları ince olabilmekte. Bu tarz durumlarda da yine dudak dolgusu kullanılabilmektedir.